Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün bir ses bu bahçeye her yere birazcık para sakladı. Biz ise onları bulmaya çalışacağız.
Birazcık değil yani, bayağı bir yani 1000 liraya yakın para sakladım, haberiniz olsun.
Oo, güzel.
Bulan okula dönüş hazırlığını yapar. <laughs>
Bulan o bütün paraların sahibi olacak. Bütün değil de bulduklarının bütün paraların sahibi olacak.
Ya miktar olarak en fazlasını bulmak önemli arkadaşlar. Çünkü mesela 5 taneden 5 tane bulmanız önemli değil. Bir tane 200'lük bulmanız daha değerli oluyor.
Aynen.
O yüzden en büyük paraları bulup aramak, arayıp bulmak çok önemli. O yüzden ben en büyük paraları hissediyorum şimdiden.
Çok önemli.
Hissediyorum.
O yüzden ben telefonumu alacağım. Ben bu taraftan çekeceğim. Sen ise telefonunu al. Bir ses.
Ben de kendi telefonumdan çekeceğim arkadaşlar.
Evet. O zaman başlayalım.
Ayrılıyorum. Evet, tamam, hadi gidiyorum ben.
Ben gidiyorum. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Efendim? Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Çünkü her yerde olabilir. Gördüğünüz orada 100 dolar, 10 euro var. Onları bulmayı o kadar çok istiyorum ki. Şu an bahçede her yerde arıyorum. Üstüne rüzgar var. Evin içine bakayım. Çatıyı koymuş olabilir. Her yerde olabilir şu an. Ya çok korkuyorum. Şurada karışık bir yer var. Yokmuş. Koşalım arkadaşlar. Çünkü çok acil bulmamız lazım onları. Nerede? Nerede? Bir de şu an rüzgar var ya. İşte efendim. İpucu. Evet.
Birincisi bahçenin dip taraflarında aramanıza gerek yok. İkincisi masanın üstlerinde yok.
Hı hı.
Tamam mı? Üstlerinde yani peçetelikler vesaire.
Bahçede aramayacağız mı? Bahçeyi saklamadın mı?
Bahçede sakladım, dip taraflarda yok yani. Diplere kadar bakmanıza gerek yok.
Ha. Yani?
Masanın üstlerinde mi yok?
Masanın sadece üstlerinde yok.
Tamam.
Belki masa sandalyelerde vesaire yok.
Yani? Şeyin altına saklamış olabilir. Şu sandalyenin altındaki şeylerine.
Masaya bakıyorum yani.
<gasps> Buldum! 10 dolar buldum arkadaşlar.
Ya 10 dolar bulmuş Elif arkadaşlar.
Burada tekrar saklamamıştır bence o yerleri. O yüzden ben bahçeye aramaya gideceğim. Bence hamağa saklamış olabilir. Hamakta bir yerde kesinlikle vardır yani. Çok dikkat çekiyor çünkü. Ya da bu konuda şey şöyle de düşebilir. Onlar kesinlikle hamağa gider diye düşünebilir.
Aa, buldum. <laughs> Arkadaşlar bakın şurada buldum. Şunların altında buldum. 50 dolar.
Ha, salıncak var, salıncak. Bir şey mi buldun? Bulamamış galiba, cevap vermiyor çünkü. Buldun mu? Ne? Ben 10 dolar buldum. Yok mu?
Arkadaşlar en fazla parayı toplayan kazanacak, tamam mı? Şimdi şuralara bakacağım. Şuralara koymuş olabilir.
Üşüdün mü? Aa, 50 lira buldum. Ah! Arkadaşlar 50 lira buldum. Ne? Sol taraf. Bana çok fazla ipucu ver. Bana çok fazla ipucu verdiler arkadaşlar. Aa, buldum. Buldum arkadaşlar. Burada hem de iki tane çıktı. Bir 5 lira bir de 50 lira çıktı arkadaşlar. Oho! Zengin olduk.
Buraya başka saklamamıştır herhalde diye düşünüyorum. Yok, çöpe koyamaz herhalde arkadaşlar. Bakın çöpün içine baktım ama çöpe herhalde koyamaz.
Arkadaşlar başka nerede olabilir ki bu para? Bir dakika size şimdi arkayı da göstereceğim.
Zengin olduk arkadaşlar. Bak ben 10 dolar. Ondan sonra 50 lira bir.
Bak şimdi size artıya bir ipucu vereceğim.
Ay.
Bu taraflarda kalmamış para, sadece bu tarafta var.
Evet.
Ne var? Şu mu var mesela? Arkadaşlar buralara koyamaz tamam mı? Çünkü paralar hani kirlenir falan diye. Ben az önce şurada buldum bir tanesini. Bir tanesini de şurada buldum. Şimdi bir tane bulacağım, bir dakika. Şimdi arkadaşlar nerede olabilir? Nerede olabilir? Nerede olabilir? Nerede?
Kaç para buldun? Kaç para buldun?
Bak ben 10 dolar. Ondan sonra 50 lira bir.
Bak şimdi size artıya bir ipucu vereceğim.
Ay.
Bu taraflarda hiç kalmamış para, sadece bu tarafta var.
Evet.
Ne var? Şu mu var mesela?
Hı?
Bu mu var?
Yandan da var. Daha var.
Aa, ben baktım oralara, yoktu.
Demek ki
Ama nerede olabilir ki? Ben çöpe bile baktım.
ha bu arada şurada bir tane daha var.
Nerede?
Ama buradaki bulacağınız para oradakinden daha büyük.
Nerede olabilir ki ama nereye koymuş olabilir?
Ya her yerde olabilir. <gasps> Halının altı. Halının altına saklamış olabilir. Ya bu.
Var dedi.
Ya.
Bence
Ya.
bu tarafta nerede olabilir ki?
Bir yerde saklamıştır işte.
Dikkatli bakmıyorsun ya. Hiç. Gözümüzün önünde ama göremiyoruz.
Ne? Gözümüzün önünde.
Zaten bir şey saklamak istiyorsanız gözünün önünde yere koyması gerekiyor arkadaşlar.
Evet.
Şaka şaka gözümüzün önünde değil. Ya bu tarafta değil, ileride ileride.
Ne orada mı?
Sol tarafta ileride.
Ne?
Arkada cebinin olduğu yerde.
Yemin.
Tam cebinin olduğu yer. Biraz çok
Ne?
Kesinlikle. Buldum. 10 euro buldum. 10 euro buldum.
Ya nasıl buldun ya? Nasıl buldun oradan onu? Ben nasıl görmedim ya?
Bir şey diyeceğim. Sende 100 dolar var mı?
Var.
Ne?
Bende 100 dolar var arkadaşlar.
Değil mi?
Hayır.
Hayır, ben size kesin
Ay arkadaşlar çok merak ettim.
Kaç para buldunuz toplamda şimdi?
10 dolar. 10 dolar, 10 euro ve 55 lira.
Ben 100 dolar ve 50 dolar buldum.
Acayip yakın. Aynı mantık bu bak. Az önce bulduğum paranın aynı mantığı. Az önceki bulduğum paranın aynı mantığı ya.
Aynı mantık.
Buralarda bir yerlerde olmalı.
Aynı mantık.
Bak dibinden geçsin. Hayır hayır oradaki değil. Az önce bak. 10 euroyu bulduğunuz şeyin aynı mantığı.
Aynı mantığı. O zaman buldum.
Bir şey mantık.
20 lira. Arkadaşlar o
Bu sefer bitti mi? Bitti mi?
bitti mi?
Sakladığı yerde bakıyor.
Dış ses şu anda arkadaşlar sakladığı yerdekilerin hepsini almış mıyız diye bakıyor.
O zaman biz bakmayalım, saklayalım. Bak.
Bitti mi? Yes! Şimdi paralar hesaplanacak arkadaşlar.
Elif daha çok para buldu ama daha az buldu.
Hayır ama biz saymamız gerekiyor.
Evet.
Ya kaç tane para bulur musunuz yoksa değerinde mi kaç tane?
Değerinde.
Değil.
Tamam işte Elif daha çok para buldu ama.
Ben kazandım challenge'ı.
Evet.
Ben kazandım challenge'ı.
Ama bu paralar benim oldu arkadaşlar.
Ben kazandım ama challenge. Arkadaşlar challenge'ı kazandım.
Evet.
Bakın 100 dolar buldum, 50 dolar buldum ve 20 lira buldum. Bunların ederi Elif'inkinden daha büyük olduğu için ben kazanmış oldum arkadaşlar.
Ben 5 lira, 50 lira, 50 lira, ondan sonra 10 dolar ve 10 euro buldum. Şöyle güneş.
Ya ama sana kıyamam. Çok güzel uğraştın. Ama benim şansım biraz yaver gitti Elif'ciğim. Ay param vermiş.
Alayım.
Param vermiş. Bu da benim param. <laughs> Arkadaşlar o zaman bay bay.
Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Bye.
Görüşürüz. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz, bay bay.
Kocaman öpüyoruz.